Evet gençler, bugün yirmi bir numaralı föyümüzü inceleyeceğiz. yirmi bir numaralı föy gene ısı sıcaklık konusu içerisindeki hal değiştirme bölümünü inceleyeceğimiz bir bölüm. Maddeler hal değiştirirken bu e, hal değiştirme olaylarına ne isim veriyoruz? Hal değiştirmede e, belli bir maddenin erimesi için hangi bağıntıyı kullanmamız lazım? Bunları göreceğiz. E, bunu incelemeye başlayalım yavaştan. E, hal değişimi ve çeşitleri, gördüğünüz gibi başlık bu. Yani bir maddeye ısı verdiğimizde ya da madde ortama ısı verdiğinde hal değiştirebilir. Bundan önceki derslerimizde bir maddeye ısı verildiğimiz zaman üzerinde dört farklı değişiklik olabilir dedik. Bunlardan bir tanesi sıcaklığı değişebilir dedik. Madde ısı verdiğinde ya da maddeye ısı verildiğinde sıcaklığı artabilir ya da azalabilir. O kısmı inceledik. Şimdi bir maddeye ısı verdiğimizde madde hal değiştirebilir. Yani buzu eritme, işte suyu kaynatma ya da suyu dondurma gibi belli maddelere ısı verdiğimizde maddeler hal değiştirir ya da maddeler ortama ısı verdiklerinde hal değiştirebilirler. Bu kısmı inceleyeceğiz. Bu kısmı incelerken de öncelikle bu hal değişim evrelerinin isimlerini ve hal değişimlerinin özelliklerini bilmemiz lazım. Ve hal değişimiyle ilgili de birkaç önemli noktaya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bunlardan birincisi şu. Ee, öncelikle burada tanımlarında ve belli boşlukları doldurmamız gerekiyor burada verilen yerlerde. E, cisimler ısı alıp e, verirken sıcaklıklarını değiştirmediklerinde hal değiştirirler arkadaşlar. Evet, hal değiştirme sırasında ana maddelerden biri cismin sıcaklığı kesinlikle değişmemektedir. Yani siz sıfır santigrat derecedeki buzu eritirken kesinlikle onun sıcaklığında bir değişim meydana gelmez. Buzun tamamı eriyene kadar o buz parçası sıfırdır. Yani bir santigrat derecede normal şartlar altında buz olmaz. Buz sıfırdır. bire geçebilmek için hal değiştirmesi gerekir. Yani bunu e, şu şekilde e, hani özetleyebiliriz gündelik hayattan. Biliyorsunuz şu dönemlerde maske takmadan dışarı çıkmak e, e, yasak. Yani maske takmamız gerekiyor dışarı çıkmak için. Buzun da artılara geçebilmesi için hal değiştirmesi gerekiyor. Yani sıvı hale geçmesi gerekiyor. Aynı mantık. Dolayısıyla buradaki kısım, hani buradaki bu mantıkla hal değiştirme mantığı aynı anlamda. Şimdi ısı alan katı bir maddenin sıvı hale geçmesine bunu biliyoruz. Katı bir madde sıvı hale geçiyorsa buna ne diyoruz? Erime. Bir kere bu hal değiştirmelerin isimlerini zaten ortaokuldan beri, ilkokuldan beri görüyorsunuz. Buna erime diyoruz. Isı alan sıvı bir maddenin gaz hale geçmesine ise yoğunlaşma ya da e, yoğuşma diye, pardon affedersiniz, buharlaşma e, dersiniz. Sıvı halden katı hale geçmeye de buharlaşma ismini veriyoruz. Buharlaşmayı da biliyorsunuz zaten. E, devam edersek ısı veren e, gaz halindeki bir maddenin sıvı hale e, geçmesine ise gaz haldeki bir maddenin ortama ısı vererek sıvı hale tekrardan geri dönmesine yoğuşma ya da yoğunlaşma diyebiliyoruz arkadaşlar. Yoğuşma ismi de genelde geçer. O yüzden yoğuşma ya da yoğunlaşma e, ifadeleri ikisi de doğru. Isı alan e, ısı veren bir maddenin de katı mad-, e, sıvı maddenin de e, sıvı katı hale geçmesine ise donma diyoruz. Mesela suyun buz hale geçmesi donmaya örnektir. Şimdi maddeler için arkadaşlar erime sıcaklığı ile donma sıcaklığı eşittir demiş. Aynen bu doğrudur. Mesela sıfır santigrat derecede buz erirken, yani buz sıfır santigrat derecede ener, erirken su da kaç santigrat derecede kaynıyor? E, pardon, e, su da kaç santigrat derecede donuyor? Gene sıfır santigrat derecede su donar. Ya da su yüz santigrat derecede buhar hale geçerken, yani gaz hale geçerken gene yüz santigrat derecedeki su buharı da ortama ısı vererek tekrar su hale geçer. Yani bu su için sıfır santigrat derece ve yüz santigrat derece hal değiştirme sıcaklıklarıdır. Eğer elimizdeki madde buzsa erime sıcaklığı sıfırdır ama suysa donma sıcaklığı sıfırdır deriz. Eğer elimizdeki madde su ve ısı veriyorsak buna kaynayacaktır. Kaynama sıcaklığı yüz santigrat derecedir. Yoğunlaşma sıcaklığı da su buharının tekrar su hale geçebilmek için yoğunlaşma sıcaklığı gene yüz santigrat derece imiş. Arkadaşlar maddeler için hal değiştirme sıcaklıkları ayırt edici özelliktir. Mesela su sıfır santigrat derecede kaynarken alkol yetmiş sekiz santigrat derecede kaynar. O yüzden su ve alkol için e, hal değiştirme sıcaklıkları farklıdır. Maddeler için ayırt edici bir özelliktir diye burada zaten söylemiş erime ve kaynama sıcaklıkları. E, devam edersek katı bir maddenin ısıtıldığında sıvı hale geçmeden doğrudan gaz hale geçmesine arkadaşlar süblimleşme diyoruz. Bunu da e, gene daha evvelki yıllardan biliyorsunuz. En çok verilen örnek nedir? Naftalinin süblimleşmesi. Naftalin bu kış kıyafetleri için kışlıklar kaldırılırken içine naftalin koyulur güvelere karşı. Oradaki naftalin hiç sıvı hale geçmeden, kıyafetlere zarar vermeden direkt gaz hale geçer. Buna da süblimleşme adını veriyoruz. Gaz haldeki bir maddenin soğutulduğunda sıvı hale geçmesine ise kırağılaşma adını veriyoruz. Bu da e, kış günlerinde kıyafet e, şeylerin, e, bitkilerin üzerinde e, böyle donmuş buz taneleri görürsünüz. Onlar hiç sıvı hale geçmeden su buharının direkt soğuk hava etkisiyle yüzeye çarptığında daha soğuk bir e, e, yüzeyle karşılaşmasından dolayı burada da kırağılaşma meydana geliyor. Gaz halindeki maddelerin plazma haline geçmesine arkadaşlar şurada yazıyor zaten gaz plazma geçişi, iyonizasyon diyoruz buna. Evet, çünkü plazma maddenin iyonize olmuş gaz halidir. Yani siz gaz hale geçmiş olan bir su buharını mesela e, ısıtmaya devam ederseniz artık geçebileceği ayrı bir faz olmadığı için etrafında, atomun etrafında dolanan elektronlar zamanla kopar ve atom e, bir iyon haline gelir. Artı yüklü bir iyon haline gelir.
E, biz buna iyonlaşma deriz. Dolayısıyla bu iyona da iyonizasyon deriz. Zaten plazma maddenin iyonlaşmış gaz halidir. Dolayısıyla e, plazma da maddenin dördüncü hali olarak zaten bunu biliyoruz. Plazma halindeki maddelerin de gaz haline geçmesine ise burada yazılmış zaten deiyonizasyon. Az önce söylediklerimizin tamamını şu şemayla özetleyebiliyorsunuz. Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza, gazdan plazmaya geçiş sağlayabilmeniz için arkadaşlar ısı almanız lazım. Yani ısıtılmanız lazım. Bir maddeyi ısıttığınızda, yani madde dışarıdan ısı aldığında katıdan sıvıya, sıvıdan gaza, gazdan plazmaya geçebilir. Ee, eğer madde ısı veriyorsa, yani ortama ısı veriyorsa plazmadan gaza, gazdan sıvıya, sıvıdan da katıya doğru bir geçiş olacaktır. Buradaki isimleri de tekrardan burada yazmış. Bu şemayı unutmazsanız hal değişimlerinin hangisinin hangi isimde olduğunu burada bize net bir şekilde gösteriyor. Bunu unutmamanız lazım. Burada birkaç tane görsel vermiş hal değişimleriyle ilgili. Şimdi gelelim işin hesap kısmına. Hocam burayla ilgili hesaplama var mı? Evet var. Ee, daha evvel bir hesaplama görmüştük. Ee, yani bir formül görmüştük bu sıcaklık konusuyla ilgili. Bir maddeye ısı verdiğimiz zaman o maddenin sıcaklığının ne kadar artacağını bulabilmek için Q eşittir M C delta T diye bir formül kullanıyorduk. Hal değişimlerinde ben bu formülü kullanamam. Bu çünkü niye kullanılmaz? Şimdi bunun kullanılmama sebebi şudur arkadaşlar. Q eşittir M C delta T'de görüyorsunuz ki formülün içerisinde delta T var. Yani sıcaklık değişimi var. Madde ısı aldığında ya da ısı verdiğinde bu maddedeki sıcaklık değişimini buradan bulabiliyorsunuz. Lakin hal değiştirirken maddelerin sıcaklıkları sabit kaldığı için, yani buz erirken hep sıfırda olduğu için, su kaynarken hep yüzde olduğu için bu formülü kullanamazsınız. O yüzden hal değişimlerinde ayrı bir formül kullanılır. Bu da Q eşittir M çarpı L'dir. Yani buna kel macit ya da kör macit demiştik. Buna da kel emel ya da kör emel diyebiliyorsunuz. Yani sıcaklık değişimlerinde macit, e, hal değişimlerinde ise emel kullanılıyor. Burada Q eşittir M çarpı L formülümüz. Şimdi Q biliyorsunuz ki ısı, e, birimini kalori olarak ya da jül olarak kullanabiliyorsunuz. Bu ısı M dediğimiz şey arkadaşlar kütle, e, L'nin birimine göre, e, ki L'nin birimi kalori bölü gram alındığı için genelde bunun birimini gram olarak alırsınız. Bu da kütle olmuş oluyor. L ise arkadaşlar hal değiştirme ısısı adını verdiğimiz bir e, özel niceliktir. Yani şöyle söyleyeyim, maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Maddeden maddeye farklılık gösterir. O zaman L dediğimiz hal değiştirme ısısı, tam adı hal değiştirme ısısıdır. İşte erirken erime ısısı, donarken donma ısısı, şurada yazıyor zaten. İşte e, kaynarken Buharlaşma ısısı, e, yoğuşurken yoğunlaşma ısısı gibi ya da yoğuşma ısısı gibi isimler alır. Dolayısıyla buna genel olarak hal değiştirme ısısı deriz. Artık hangi maddeyi inceliyorsak o maddenin o halindeki e, ha, e, hal değiştirme ısısı neyse onu bize vermesi lazım. Ya da biz Q'yu ve M'i bilerek L'yi bulabiliriz. Ezberden bilebileceğimiz bir şey değil. L'nin birimi kalori bölü gram olduğu için arkadaşlar kütlenin biriminde gram almanız gerekir. Demek ki e, bu nedir tanım olarak hal değiştirme ısısı? Bir maddenin bir gramını hal değiştirmesi için gerekli olan minimum enerji miktarına biz hal değiştirme ısısı diyoruz. Dolayısıyla burada e, buna hal değiştirme ısısı diyoruz. Pardon, tanımını burada yapmış. Bu arkadaşlar ayırt edici bir özellik. Buraya ayırt edici yazıyorsunuz. Ayırt edici özelliktir. İşte bir gram katı maddenin erimesi için erime ısısı, bir gram e, sıvının e, pardon donabilmesi için donma ısısı e, ifadelerini alır. Yani L'yi L E, L D, L B ya da L Y gibi sorularda göreceksiniz. Bir maddenin erime ısısıyla donma ısısı, e, buharlaşma ısısıyla yoğunlaş, yoğunlaşma ısısı ya da yoğuşma ısısı aynıdır arkadaşlar. Şimdi mesela sıfır santigrat derecedeki buzun erimesi için gerekli olan ısıya L E deriz. Ya da sıfır santigrat derecedeki suyun donması için gerekli ısıya da L D deriz. Bu hal değiştirme ısılarına. Bu L E ve L D su için mesela seksen kalori bölü gramdır. Şimdi bunu ezberden bilmek zorunda değilsiniz. Tekrar söylüyorum. Eğer bir hesap yaptıracaksa bana bunu soruda vermek zorunda. L E ve L D'yi parantez içinde nasıl P'yi üç olarak veriyoruz. Burada da hatta şurada Q eşittir Macit'te C'yi bize vermesi gerekiyordu. Bu öz ısıydı. Maddeden maddeye değişiyordu. Bu da değişiyor. Gene suyun yüz santigrat derecedeki suyun kaynaması için buharlaşma ısısı arkadaşlar beş yüz kırk kalori bölü gramdır. Gene aynı mantıkla yüz santigrat derecedeki bir gram su buharının da su hale geçebilmesi için onu da yoğuşma ısısı ya da yoğunlaşma ısısı diyoruz. O da beş yüz kırktır. Yani bir maddenin buharlaşma ve yoğuşma ısılarıyla erime ve donma ısıları birbirine eşittir kendi içinde. Şimdi burada bir örnek vermiş. Bundan sonra örnekler var. Erime sıcaklığındaki katı bir maddeye altı yüz kalori, altı yüz kalori ısı verildiğinde maddenin tamamı eriyormuş. Ee, buna göre diyor maddenin erime ısısı kırk kalori bölü gram olduğuna göre kütlesi kaç gramdır diyor. Ee, maddenin erimesi için kullanılması gereken formülümüz Q eşittir M L. Burada madde eriyor diyor. Yani hal değiştiriyor diyor. Macit kullanamam, M L kullanmam lazım. Hatta erime dediği için L yerine L E'yi yazmam lazım yani bana verdiğinde. Maddenin erime ısısını bakın vermiş. Erime ısısı dediği bu birimi kalori bölü gram olarak olan şey L, L'dir.
L E'yi kırk olarak vermiş ve bu maddeye ne kadar ısı vermemiz gerekiyordu? altı yüz kalori. Q yerine de altı yüz diyorsunuz. Isı birimi kaloriydi. Kalori olarak vermiş ve ben buradan M'i bulmamı istiyor. Yani kaç gram eridiğini bulmamı istiyor. Buradan M'in kaç olması gerekiyor arkadaşlar? on beş cevabına ulaşıyoruz. Demek ki bu on beş gram altı yüz kalorilik ısı, erime ısısı kırk olan maddenin on beş gramını eritebiliyormuş dedik. Bundan sonrasını, e, diğer şeylerde devam edeceğiz.